Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bulunduğumuz coğrafyaya da hoş geldiniz. Ne haber Çınar? Bugün böyle bıçağımı kaybettim.
İyi.
Bunu ararken köyümüzün sakinleri hayvanları da ta yukarıda bıraktım.
Hı hı.
Şöyle kuşburnu topluyorlar. Ben de bunu fırsat bulunca dedim ki İsmail biraz çekim yapalım seninle, değil mi İsmail'im? Gel.
Hı hı. Geliyorum.
Gel böyle. Kolay gelsin. Bak birisi burada topluyor. Kuşburnu zamanında şu anda. Bak Gülşen abla da burada topluyor. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Bak kolay gelsin diyor Çınar size. Bakalım annen de orada gizlenmiş. Tam böyle devam et. Bu arada burada da
Köpek var.
evet çöp.
Ateş.
Ateş mi bunun adı?
Evet ateş.
Ateş ateş. Hıcır'ın abisi.
Burada pek de kuşburnuları var İsmail.
Oh.
Böyle. Sen şimdi bana ver. Ben çekime devam edeyim. İsmail saçların da çok güzel olmuş biliyor musun? <laughs> Bak Çınar'cığıma bak. Çınar.
Efendim.
Aramız nasıl?
İyi.
Biz nereye gideceğiz yarın?
Yarın mı?
Evet.
Dermeye çıkacağız, inekleri yönlendireceğiz.
Ee, başka ne yapacağız?
Başta.
Ama siz benimle gelmiyorsunuz inekleri göndermeye.
Ya delice.
Kardeşim benim dersim var.
Dersin mi var?
Hı.
Ama sen delir misin?
Benim yok, ben delirim.
Ancak
Tamam o zaman. On bir buçukta, bir buçuktan sonra. Şöyle. Oh.
Köpeğimiz.
bu sefer kangalı getirmedik.
Ha, bununla mı geziyorsun? Bu da yarı kangal sayılır, çoban köpeği.
Kangalı getirmedik.
Arkadaşlar böyle bu tarafa doğru yürüyoruz.
Diğer bir
Aşağıya doğru gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz Çınar'cığım?
Aşağıya doğru.
Aşağıya doğru mu gidiyoruz? Evet.
diğer videoyu anlattığımız gibi şuralarda
Çınar. Çınar.
Efendim.
Ee, benim adım ne?
Fatih.
<laughs> Bir daha söyle bakayım.
Fatih.
Aferin sana. Ama ne Batı ne?
Ya benim işlerim yap ya söyleyemiyorum.
diğer videoyu da
<laughs> Tamam
Da.
izlesin.
bir şey olmaz ama sen güzel söylüyorsun. Ama sen bana ne diyorsun?
Dün bir video daha attık.
Ha, saçların da çok şekil olmuş İsmail ya. Ama köy yerinde bu şekil.
Önümden arabam çetil, önümden çetil.
Aferin sana.
Dün buraları çekmiştik.
Evet dün buraları yine çekmiştik.
Löp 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 yapamıyorum.
Şu karşı tepeyi ayı zamanı ama bak fazla dolaşmayın. Bak sizi de kurtaramam.
Batın Layla'da traktör var.
Hani nerede var?
Bildiğiniz gibi.
Yayladan mı geliyor? Evet yayladan geliyor traktör. Neyse ben ona binip köye gideyim. <laughs> Çok yoruldum bugün. Bayağı hayvanlarla uğraştık. Bir tanesini hasta gidip ne yapacağım şimdi ona.
Ben de gördüm.
Ben de.
Size mi gelecek? Ama o tekber sizi. Armutlar da armutlar da, da olmaya başlamış.
Evet, çektiğimiz gibi yeniden gözetleme kuleleri varmış burada. Bu mezarları gösterdik
Evet.
Evet.
size.
Evet.
Evet. Böyle biraz aşağı doğru gidelim böyle.
Gidiyoruz. Evet.
Değil mi oğlum? Bu hayvana fazla gelmiyor bu.
Değil mi? Değil mi Ateş?
Zorla götürmemiz lazım. Hı? O biraz aptallaşmış sanırım.
Ateş
Ateş, Ateş zaten bizi
Hı?
Bıcırık'ın abisi ya.
takip ediyor.
Evet.
Bizi takip ediyor zaten. O çok akıllı bir tane köpek, bir de bu ciri. Çok akıllı bir tane köpek.
Anne biz Babakida'yla e, yine e,
Aha, ne kadar akıllı. Yine yine vuracağız.
iğne yapmaya gidiyoruz anne. Evet. Evet.
Bu kuşburnu savaşları şu anda.
Bak dayı, Baki dayı, Baki dayı.
Evet, kuşburnu savaşları. Bak Zafer amca sizden gizli yerlere gidiyor bak. Efendim.
Şey, gözetleme kuleleri şurada bir yerde değil mi?
<laughs> Evet. Evet. Yine böyle geldik.
Yine.
İşte eski Ezidi mezarlarına geldik.
Anne gel bak.
Öyle bir şey yapamazsın çünkü günah.
Evet, değil mi İsmail? Mezar kazmak günah. Bir de tarih mezarlara zarar vermek daha da kötü şeyler değil mi?
Günah. Burada. Aa bak şurada.
Evet.
En çok Atatürk'ün mezarını tanımak değil mi Baki dayı?
Efendim?
En çok Atatürk'ün mezarını tanımak.
Kazmışlar hep.
Evet, evet. En kötü de o. Aferin sana.
O ona kaç lira ceza söyleyeyim mi? on bin.
Evet. Ay gerçekten armut falan da bırakmamış. Bayağı hırpalamış.
Burada benim annem var.
Yine senin altıncı hissin kuvvetli, şuralara bir bak bence. <laughs> Aa, Zafer amca görüyoruz, ta aşağılara inmiş derelere.
Anne.
Bak.
Aa onlar şurada.
Burada aşağıdalar kendileri.
Anne dur bizi bekle.
Evet, köyümüzdeki kuşburnu savaşları. <laughs> Evet, köyümüzün kadınları gece olunca yarısı bu tarafa, yarısı o tarafa gidiyor.
Cevahir abla.
Kimse kimseye de haber vermiyor.
Hadi.
Artık kim ne toplarsa.
Anne. Ya anne video gidiyor.
Evet Çınar'cığım. Evet Çınar. Şimdi sen kapanış videosu yapıyorsun. Diyorsun ki ne diyorsun? Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.
aferin İsmail.
Ve
İşte abone olun, like atın.
<laughs> İşte ne? Çınar gibi söyleyeceksin o.
Diğer videoyu izleyin.
Evet. Çınar bir daha söyler misin?
gelin bu video çok güzeldi.
<laughs> Evet. Bir daha söyler misin? Kanalımıza
Tamam da abone ve videolara like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açın.
aferin, görüyor musun? Görüyor musun İsmail? <laughs> Evet. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Burada gerçekten akşam olmak üzere.
Evet.
Kapıları nerede?
Benim kapıları.
<laughs> Aa, tapınak eskiden orada varmış. O aşağıda. Bu yukarıda.
Anne.
Evet.
Neredesin?
Şöyle son kez kuşburnu savaşlarını çekeyim.
Nerede?
Bu şey, örgütün elebaşı kim ya bu kuşburnu savaşlarının ekipler öyle mi? <laughs> Ne bileyim, herkes bir tarafa dağılmış ya şu anda. Şimdi yarısı o tarafta, yarısı bu tarafta, yarısı şu tarafta. Hani bak birileri önden hızlı hızlı gidiyor, tamam mı? Birileri oradan koparmaya çalışıyor, birileri bu tarafta.
Ben geleceğim biraz. Çekim yapıyorum.
Evet.
Videonun sonuna geldik.
Evet, bitiriyoruz burada. Şöyle güzel bir manzara gösterip videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar.